Merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün dinin mental sağlığa etkisini konuşacağız. Namaz depresyon ilacıdır yazısını gördüm internette ve bunun üzerine araştırmak istedim. Birkaç soru vardı aklımda. Birincisi, gerçekten namaz depresyon ilacı mıdır? İkincisi, bu sadece Müslümanlık dinine mi özeldir? Böyleyse başka dinlerde de öyle midir? Ve öyleyse de neden öyledir diye bir düşünmek ve bunun üzerine okumak yapmak istedim. Aşağıda bu videoyu yaparken ki kullandığım makalelerin hepsini bulabileceksiniz. Öncelikle depresyon konusundan gideceğiz. Çünkü depresyon birazcık mental sağlığın geneliyle de ilişkili olduğu için aslında anksiyetik semptomlar falan da depresyonun olma olasılığını arttırdığı için burada da ilk önce bununla başlamak istedim. Afrikalı olmak ve muhtemelen zenci olmak aslında depresyon riskini arttırıyor. Ve aynı zamanda kadın cinsiyetli olmak ve daha dar gelirli olmak da depresyona sahip olma riskimizi arttırıyor. Aile bağlarının sağlam olması, okuldaki arkadaşlıklarının ve okuldaki performansının daha iyi olması, aynı zamanda dinsel aktivitelere katılma diye gösteriliyor burada. Bunlar da depresyon riskini azaltan faktörler olarak öne çıkıyor. Bunu öğrendikten sonra şimdi dinin daha çok sağlığımıza ilişkisini konuşalım. Yine başka bir araştırmaya göre dinin ergenlikten yetişkinliğe geçen bireylerin hayatı daha anlamlı ve bir amaç doğrultusunda yaşamasını sağladığını, dolayısıyla da depresyon riskinin azaldığını söylüyor. Fakat başka bir araştırma da dinin beş yaşından on dört yaşına kadar olan bireylerde daha fazla anksiyetik semptomlara yol açtığını söylüyor. Yani bu da küçücük çocukların tarikatlarda sürünmemesi gerektiğini bize öğretir nitelikte. Ve hatta aslında baktığımız zaman o yaşlarda çocukların gerçekten de günahlara ve bir sürü başka dinsel zorunluluklar altında ezildiğini görüyoruz. Hatta benim bu konuda küçükken bir sürü psikolojik sorunum olmuştu. İşte birçok çocuğun yaşadığı Müslüman olsa da Allah'a karşı küfür etme isteğinin gelmesi içinden, istememesine rağmen. Ve küçücük haliyle çocuk da ne yapacağını bilemez ve anksiyetesi çok yüksek seviyelere çıkar. Belki psikoloğa gider ki ben gitmiştim. Yani kısacası o yaşlarda çocuklara dinsizlik de, Müslümanlık da ya da Yahudilik de aşılanmamalı bence. Zaten araştırmalar da bu düşünceyi destekler yönde. Araştırmaların bazıları dinin depresyona hiçbir etkisini bulamazken bazıları daha kötüye götürdüğünü de söylüyor. Ama buna karşın birçok araştırma dinin gerçekten de depresif semptomlarımızı iyileştirdiği yönünde. Fakat burada şöyle bir durum var. Ben bu bazı araştırmaların neden kötü etkilediğini söylediğini, bazı araştırmaların neden depresyonu iyi etkilediğini söylediğini düşündüm ve bunun hakkında bir şeyler aradım. Bulduğum şey de şuydu. Aslında dinsel bakış açısıyla sorunlarımızı ele alabileceğimiz iki farklı yöntem var. Bunlardan bir tanesi Tanrı'yı suçlayabiliriz bize verdiği sorunlar için. Diğerinde ise Tanrı'yı her şeyi bilen olarak konumlandırırız ve bizim iyiliğimizi istediğini, o yüzden o istediğimiz şeyi elde edemediğimizi ve ileride daha da farklı istediğimiz bir şeyi elde edebileceğimizi bizim için hazırladığını düşünebiliriz. Aynı zamanda Tanrı'ya güveniyor olabiliriz veya güvenmiyor olabiliriz. Yani kaderin bizi lanetlediğini düşünebiliriz ya da kaderin bize iyi bir şeyler hazırladığını düşünebiliriz. Bunlar tamamen insanların sorunlarını halletmesinde ve aynı zamanda depresif semptomlarını azaltmasında veya arttırmasında etken olan asıl ana unsurmuş. Bunları okuduktan sonra aklıma gelen şey şuydu. O zaman biraz bize bağlı aslında. Yani Tanrı diye gerçekten bir figür olmasa da, olsa da ya da bizim onun yerine başka bir, mesela ailemizi koymamız, işte şöyle düşünüyoruz. Ailemiz bizim için her şeyi yapmaya hazır, arkamızda bekliyor. Sorun olursa gelecek. Ama aslında hiçbir şey yapmadığını varsayalım. Sadece orada duruyorlar ve psikolojik olarak bir destek veriyorlar ki Allah da bunu yapıyor sonuçta. Bizim onunla bir iletişimimiz olduğunu düşünüyoruz ve ona göre hayatımızı ilerlettiğimizi düşünüyoruz ve bize yardım edeceğini düşünüyoruz. Zaten kötü olduğunu düşünürsek az önce söylediğim gibi yine depresyona girme riskimiz artıyor. Arkamızda arkadaşlarımızın var olduğunu hissetmemiz de benzer bir tepki verebilir aslında. Ya burada birazcık dinin bize getirdiğinden ziyade bizim biyolojimizin dini nasıl karşıladığı ana unsur oluyor diye düşünmüştüm. Yani özetlemek gerekirse dinin burada bir etkisi varsa bile o etki bizden kaynaklı, dinin kendisinden gelen bir şey değil. O konsepti başka bir mevzunun üzerine de koysak dinden bağımsız aynı hisleri hissedeceğimizi düşünüyorum. Ve aynı güveni hissedeceğiz. Ya da küçükken ailenizin size çok özgüvenli olduğunuzu açıladığını düşünün ya da kendinizi öyle hatırlıyorsunuz. Ya da büyüdünüz ve ben artık özgüvenliyim diye bir inanca kapıldınız belli bir süreç sonucunda. Ve artık bir özgüvenli insan ne yaparsa siz de onu yapıyorsunuz. Yani bir kızla konuşmak istiyorsunuz mesela ya da bir erkekle. E, özgüvenliyim ben, o zaman gidip konuşabilirim diye kendinizi motive ediyorsunuz mesela. Burada dinin etkisini küçümsemek için ya da küçültmek için bunları söylemiyorum. Fakat aslında olay tamamen bundan ibaret gibi duruyor. Yine de günün sonunda dinin depresyon etkisini azalttığı, eğer düzgün bakılırsa o konsepte bir gerçek. O yüzden denecek bir şey yok, sonuca bakmak gerek. Aynı zamanda bu sonuca bakarken de bu sonuç neden bu şekilde oldu diye de anlamak gerektiğini düşünüyorum. O yüzden bu açıklamaları yapıyorum. Bu arada şu an notlarımda gördüm. Gerçekten dinin depresyona iyi geldiğini söyleyen araştırma sayısı çok fazlayken tersini veya etkisiz olduğunu söyleyenlerin sayısı onlara göre az. Yaklaşık üçte bir oranında bu araştırmaya göre.
Başka dinlerde de bu durum nasıl diye konuşacağımızı söylemiştik. Aslında bu bulguların çoğu zaten Hristiyanlık üzerinden gerçekleşiyor. Çünkü oralarda, Hristiyan toplumlarda bu tür araştırmalar daha çok yapılıyor. Fakat Müslümanlar üzerinde az çalışma olsa da bunun yine aynı şekilde olduğunu, fakat burada dediğim gibi sanırım konu dinden bağımsızlaşıyor ve tamamen konseptlerin üzerine bizim atfettiğimiz anlamlara dönüyor. O yüzden de bu sorumuzun cevabı, yani başka dinlerde cidden etkili mi? Ya da sadece Müslümanlık mı böyle? Bu soru aslında dine bağlı olmakla birlikte dinin sizin sorunlarınızı çözmekte size bir opsiyon sunduğu ya da sunmadığı ile alakalı ve bu opsiyonları sizin nasıl kullandığınızla alakalı olarak değişiyor. Aynı zamanda farklı birkaç araştırmada da dinin gerçekten alkol tüketimini azalttığını ve uyuşturucu tabii ki, aynı zamanda depresyonu azalttığını ve depresyona kapılırsanız bile hızlı bir şekilde geri dönebildiğinizi ve insanlara umut ve optimistliklik sağladığını, aynı zamanda da tatmin duygusunu yerleştirdiğini söylüyor ve anksiyeteniz de azalıyor. Yani günün sonunda her ne olursa olsun dinin gerçekten iyileştirici bir etkisi zaten varsayılan olarak içinde bulunuyor. Ve daha çok bu konuda benzer ya da farklı açılardan bakan araştırmalar okursam video çekeceğim. Bu videoları takip etmek için abone olabilirsiniz. Zaten otuz altı kişiyiz, çok azız. otuz yedi olalım, otuz sekiz olalım. Ve aynı zamanda son bir ekleme yapacağım. Bu videoda sonuç olarak dinin bir etken olsa da depresyonu azaltma yöntemi olduğu sonucuna vardık ve ben bunları bir agnostik olarak söyledim. Yani benim herhangi bir inancım yok ve buna rağmen böyle olduğunu kabul ediyorum. Çünkü gerçek bu. Ve bu kanalda da zaten gerçekler üzerinden konuşacağız. Benim eğip bükmeye çalıştığım kasıtlı olarak hiçbir şey olmayacak. Hayatta da böyle değilim zaten. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Zamanınızı ayırdınız. Kendinize iyi bakın. İyi günler.